Bunun bir sürü şeyleri var. Zengin, fakir. Doğu toplumlarında yani bizim tür toplumlarda biraz daha farklı zengin, fakir hikayeleri. Batı toplumlarında biraz daha farklı. Hatta şeyleri, İngilizcesi bile farklı bunun. Mesela Batı toplumlarında zengin, fakir hikayelerine rag to riches veya riches to rag denir. Yani oradaki şey, hikayenin özelliği zengin bir grup vardır veya bir insan. Başına bir şey gelir, fakirleşir. Zengin grubun fakirleşirken yaşadıkları ilginç hikayedir. Batı toplumları için veya tam tersi fakirdir. Bir şey olur, miras kalır, piyango çıkar, bir şey yapar. böyle fakirlikten zenginliğe geçer ve o arada yaşadığı duygusal çelişkiler aslında anlatılır ve bu toplumların daha çok ilgisini çeken. Türk toplumlarda ise genelde zengin fakir çok yer değiştirmez. Zengin hep zengindir, fakir hep fakirdir. Bizim ilgimizi çeken nedir? Zengin kız, fakir çocuk veya tam tersi zengin çocuk, fakir kız. Bunların ilişkileri, ailelerin kesişmesi, ortak kaygıları veya işte şeydeki gibi Murat Soner'de vardı ya birinin ünlü bir arazi var orayı satmıyor işte kız onu ikna etmeye gidiyor falan en son popüler film ve dizilerdeki şey oymuş yani çok takip ediyorum onları.